Merhaba arkadaşlar, eşkenar üçgenin ikinci kısmıyla birlikteyiz. Evet arkadaşlar, 11. soruyla devam ediyoruz. Şekildeki boyalı bölgelerin alanları toplamı 36 kök 3 birim kare olduğuna göre ABC üçgenin alanı ne kadardır? Ben diyorum ki her bir kenarına A diyelim. O zaman burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 ve 27. 27 tane üçgen var arkadaşlar. 27 tane üçgen var. Peki eşkenar üçgenin alanı nasıl bulunuyordu? Diyorum ki A kare kök 3 bölü 4. Harika. Bu neye eşitmiş? 36 kök 3 birime eşitmiş. 36 kök 3. Bu kök 3'ler gittiler değil mi? Şunu 9'a böldüm 3. Bunu 9'a böldüm 4. Yani A kare eşittir 16 bölü 3. Buradan her iki tarafın kare kökünü alırsak eğer A dediğimiz ifade 4 bölü kök 3 çıkacak ki bunu da eşleniği ile çarparsak kök 3 ile bunu bununla bunu bununla A eşittir 4 kök 3 bölü 3 olacaktır. Buraya kadar problem var mı? Harika. Bize bunun çevresini soruyor. Şimdi kaç tane A vardı? Şunları sayarsak eğer, bakalım sayalım beraber. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane A var. Bu bir eşkenar üçgen. Her bir kenarı 10 olacağı için 30 A olacak. Dolayısıyla 30, 30 çarpı 4 kök 3 bölü 3'ten cevabımız 40 kök 3 çıkacaktır diyoruz. 40 kök 3 birim kare. Güzel. Umuyorum problem yoktur arkadaşlar. Şimdi gelelim diğer sorumuza. Diğer sorumuz şu şekilde. Bir tane turuncu bölge verilmiş. Görelim. Sorumuzu bir okuyalım. Ne demiş? ABC eşkenar üçgeni üçgeninde üçgen ED boyunca katlanıyor. ED boyunca katlanıyor. Gördük katlandığı yeri. İşte şurası arkadaşlar. Bakınız lütfen. Bir şunu bir yapalım. Şu A noktası burasıydı. Şimdi diyoruz ki şu açı buraya gelecek. Bununla bu eşit olacak. Buradaki açı 60 derece zaten değil mi? Eşkenar üçgen. Nereye gelecek? İşte buraya gelecek. Şurası da 60 derece. 60'ın karşısı 2 kök 3 ise burası 30 30 olacağını biliyorum. 30'un karşısı 2.
Hop şurası da 2, şurası da 2. Doğru mudur? Harika. Şimdi 90'ın karşısında 4 olduğunu bilmekteyiz. Şimdi DC'ye 4K dersek AE üstüne 1 kat. AE üstüne 1 kat. Yani 1 kat dediğim şey 2 ise DC dediğimiz şey 8 olacakmış. Şurası 4 ise burası da 4. Yani bunun bir kenarı 12 çıktı. Eşkenar üçgenin alanını soruyor. 12'nin karesi kök 3 bölü 4'ten cevabımız 144 bölü 4'ten 36 kök 3 çıkacaktır diyoruz arkadaşlar. Harika. Problem yoktur diye tahmin ediyoruz. Güzel. Şimdi gelelim 13. sorumuza. 13. soruda bir eşkenar üçgen katlanmış, katlanınca tepe noktaları hepsinin aynı noktaya gelmiş. Bakın arkadaşlar. Şekle bakarsak bir düzgün altıgen oluşturmuş aslında değil mi? Bakınız bunların hepsi katlanınca burada buluşmuşlar. Şimdi katlama sorusu olunca zaten buraların açıortay olacağını biliyorum. Buraların açıortay olması demek her birinin 60'ar derece olması demek ki her birinin 60'ar derece olması bunların her birinin eşkenar üçgen olması demektir. Yani buranın alanına S dersek şuradaki parçaların her birinin alanı S midir? Hatta bunu hop eski haline getirdiğimizde şurası da S, burası da S, burası da S. Hatta ortada kalan tamamı da 6S olduğunu söyleyebiliyoruz değil mi? Güzel. Şimdi taralı bölgelerin alanları toplamını bulunuz diyor. Arkadaşlar burada bir kenar uzunluğunu yazmayı unutmuşum galiba. 12 diyeceğiz. Bir kenarı 12 olsun bunun. Bunların her biri eşit olacağı için arkadaşlar burası 4, burası 4, burası da 4 olacak değil mi? O zaman şurası da 4, burası da 4. İki tane taralı alan var. A kare kök 3 bölü 4'ten toplamda 2 tane olduğunu biliyoruz. Cevabımız bu durumda 8 kök 3 birim olacaktır diyoruz. Evet. Şimdi problem yoktur sanıyorum arkadaşlar. Gelelim diğer bir sorumuza. 14. sorumuz ne diyormuş görelim. Şimdi 14. sorumuzda demiş ki bunların her biri birbirine paralelmiş arkadaşlar. KD ile BC, DG ile AB, LF ile AB, AC birbirine paralelmiş. Bunda hemfikiriz. Eğer eşkenar üçgende böyle paraleller çizilmişse unutmayın ki şu mavi noktaları koydum ya, bu bir eşkenar üçgen. Şu mavi noktaları koydum ya, bu da hepsi oluşan üçgenlerin tamamı eşkenardır. Bunu unutmayalım. Şimdi bakalım devam edelim. Diyorum ki DC uzunluğu 9.
Burası 9 verilmiş. EF uzunluğu 16 verilmiş. Tamam, hemen yazmayacağım. Belki parçalayacağım bir yer vardır. Çünkü burada bir oran vermiş. KL'ye 2 kat dediğimizde, şuraya 2 kat dediğimizde ED'ye 1 kat. EDA işte bak burası 1 katmış. Oluşan tüm üçgenler eşkenar demiştik değil mi? Unutmayın, her zaman böyledir. Hatta burada bir paralel kenar olduğu için burası K ise burası da K. Bu bir eşkenar olduğu için burası K ise burası da K olduğunu biliyoruz. Harika. Sonra EF uzunluğu 16 verilmiş. EF uzunluğu, arkadaşlar bakın, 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 bakın. EF uzunluğu 16 idi. Ben şunu biliyorum bu arada. Burası 9'su, şurası da 9. Burada bir paralel kenar olmadı mı? Bakın şurada bir paralel kenar oldu değil mi? O zaman burası da 9. Ve K artı 9 16'ymış. Buradan K dediğimiz ifade 7 çıktı. Harika. Ben sıkıntı olduğunu sanmıyorum. Anlaşılıyor değil mi? K'nın 7 çıktığını biliyor isek eğer, şurayı yazdım 7. Ondan sonra şurayı yazdım 14. Ondan sonracığıma. Bir kenarını bulmamız gerekiyor artık. Hadi bakalım oradan da neyi çıkartacağız. Şimdi burada başka 16 ve şurası 16 idi zaten. Bir şey daha bilmemiz gerekiyordu ki şuraya x diyelim. Burası x ise burası da x. O zaman şu uzunluk x artı 7 ise bu uzunluk da x artı 7 kadar olduğunu biliyoruz. Burası x ise şurası da x, burası da x, burası da x. Çünkü oluşan üçgenlerin tamamı eşkenar demiştik. Oldu, burası da x. Diyorum ki bunun bir kenarı 14, 7 daha 21, 2 tane de x var. Yani 2x artı 21 eşittir. Bu eşkenar üçgen olduğuna göre bu kenar da eşit olmalı. X artı 16 mı? X artı 16. O zaman buradan bir işlemlerde bir sıkıntı yaşadım ama şurası 21, burası 16 olmalıydı ama bir yerde işlem hatası yaptım. Dert etmiyorum arkadaşlar. Direkt işlem yapıyorum gerisinde. X eşittir 5 çıkacak buradan. X'in 5 çıkması demek. 5, 5, 10, 24, 7 daha 31. Bir kenarı 31, bir kenarı 31 ise çevresi 93 birim olacak diyoruz arkadaşlar. Evet, sıkıntı yoktur umuyorum. Gelelim 15. sorumuza. Bu bir eşkenar üçgen tabii ki. Eşkenar üçgen olduğu için hemen açılarını yerleştiriyorum.
Şurası 60 derece, burası 30 derece. 60'ın karşısı 8 kök 3 ise 30'un karşısı 8. Buraya 90 kaldı, burası 16. Burası 16, 20 oldu arkadaşlar değil mi? Bir kenarı 20 ise alanı 20'nin karesi kök 3 bölü 4 diyoruz arkadaşlar. 4, yani cevap 100 kök 3 oldu diyeceğiz. Problem var mı? Yok. Harika. Şimdi bu sorumuza bakalım. Kenar uzunluğu 6 birim olan kare 2 birim sağa kaydırılınca E noktası AC kenarı üzerine gelmektedir. 2 birim kaydırınca şöyle şuraya geliyormuş. Gelsin bakalım, gelsin. Şurası 6, burası 90, burası 60. Şuranın 2 olduğunu, buranın 2 olduğunu, buranın 6, buranın 6 olduğunu, buranın 60 olduğunu biliyorum. Hemen 30, 60, 90'ları da kullanalım. 60'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı kök 3'e böl. 2 kök 3. Aynı şekilde burası 2 kök 3. Burası da 6 idi. Eşkenar üçgenin bir kenarını buldum. 8 artı 4 kök 3 mü? 8 artı 4 kök 3. O zaman eşkenar üçgenin alanını bulunuz diyor bize. Cevap 8 artı 4 kök 3'ün karesi. Yani hatırlayın lütfen. Bir kenarının karesi kök 3 bölü 4. Kök 3 bölü 4 olmuş olacak. Şimdi arkadaşlar gerisini yapmayı çok düşünmüyordum ama hadi yapalım. Şimdi diyoruz ki birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı olacak ki 64, bakıyorum 64 kök 3 artı 48. Buranın bir de kök 3 katı olacak. Bölü 4. 4'e böleceğim her tarafı. 4'e bölünce 16, 12 daha 28, 28, 16, 28 kök 3 artı 48 cevabımız olacak. Cevap çok önemli de değildi açıkçası arkadaşlar. Nezaketen bulmuş olduk. Güzel. Şimdi gelelim bir sonraki sorumuza. Bir sonraki sorumuzda. Bu bir eşkenar üçgen yine. Burada dik kesişmişler arkadaşlar. Bakın. Eşkenar üçgende bunların dik kesişmesi durumu ancak ve ancak şöyle mümkündür. Burasının da açıortay olması ki burası da açıortay olursa zaten bunu aşağıya kadar çizdiğimizde burası dik ve burası da açıortay olacak. 45 45. Dolayısıyla burası da 45. 6 idi o zaman burası 3, burası 3. O zaman burası da 3 olmalı değil mi? Harika. 30'un karşısındaki kenar 3 ise 60'ın karşısındaki kenar 3 kök 3. Yani işte şu uzunluk. Hoppa. 3 kök 3.
Ondan sonra neyi soruyordu bize? AN uzunluğunu soruyordu. AN. Bakınız tamamı 3 kök 3 ise şu AN uzunluğunu bulmak için tamamından yani 3 kök 3'ten 3'ü çıkartıyoruz ve buluyoruz. Evet, sıkıntı yoktur umuyorum. Gelelim bir sonraki sorumuza arkadaşlar. Şekildeki ABC üçgeni B köşesi etrafında 30 derece döndürülüyor. B köşesi etrafında 30 derece döndürülürse şekil şöyle olacak. Şurası, dikkat edin, bu buraya gelecek. Şurası 30. Bu buraya gelecek. Burası 30. Ondan sonra şu şöyle olacak. Ve işte şu. 30 derece döndürülmesi demek buranın da 30 olması demektir. Değil mi? Evet. Bize şunu soruyor. Biz şuranın A üssü olduğunu, buranın da C üssü olduğunu biliyoruz. Ve bize AC uzunluğunu sormakta. İşte şurayı soruyor. Bakın işte şurayı. Şimdi bakalım arkadaşlar. 30 derece döndürdüğümde burası 90 derece, burası da 90 derece olacaktır. 90'ın karşısı 6 kök 3 ise 30'un karşısı 3 kök 3. Burası da 9 oldu. Şimdi buranın tamamı 6 kök 3'tü. Burası 9 ise işte şurası hoppa ne olacak? 6 kök 3 eksi 9 kadar olacak. Hemfikir miyiz? Evet. Ben buranın zaten 3 kök 3 olduğunu biliyorum. İşte şu üçgende Pisagor yapacağız. X kare eşittir 6 kök 3 eksi 9'un karesi artı 3 kök 3'ün karesi diyoruz arkadaşlar. Ama bu matematiksel işleme bence girmeye gerek yok. Harika. Devam ediyoruz. Son sorumuz arkadaşlar eşkenar üçgende. Şekildeki ABC eşkenar üçgeni ok yönünde 4 kez döndürülüyor. Arkadaşlar bunu 4 kez döndürüyormuşum. İlk durumdaki B ile son durumdaki B üssü arasındaki uzaklık kaç birim olur? 4 kez döndürüyorsak bak ilk döndürmemizde şurası A buraya gelecek. B buraya gelecek. Bir kez daha döndüreceğim. Şöyle bir kez daha döndürdüm. Şuraya B gelecek. Buraya C gelecek. Şöyle bir kez daha döndürdüm. C buraya gelecek. A buraya gelecek. İşte bunu bir kez daha döndürünce A buraya geldi. B de buraya geldi. Harika. Güzel. Şekildeki ABC eşkenar üçgeni ok yönünde 4 kez döndürülüyor. BB üssü kaçtır? BB üssü. İşte şurası. Hemen şuradan şöyle bir dikindik. Heh. Şöyle burası 6 idi. Burası 3'tü. Burası 3'tü. O zaman burası 6, burası 6, burası 6, burası 6. İşte şu üçgende Pisagor uygulayacağız. İşte bu üçgen. Görüyorsunuz değil mi bu üçgeni? Burası da 3, 3 kök 3'tü. Şimdi diyorum ki 3 kök 3'ün karesi artı 6, 12, 18, 24, 27. 27'nin karesi eşittir x diyelim buraya. Eşittir x kare dedik. Ve bunun Pisagor'un sonucu bize cevabı verdi. Güzel. Arkadaşlar eşkenar üçgenin sonuna geldik. Bir sonraki konumuza görüşmek üzere. Hoşçakalın.